Planda nedir? Ondan önce çok önemli başka bir soru sormamız lazım. Sizce bir öğrenci hedefine nasıl ulaşabilir? Aslında cevap bellidir ve çok klasiktir. Ders çalış, odaklan yeter. Herkes böyledir. Peki öyle mi? Ne yazık ki hayır. Çünkü dikkat edin, ders çalışan öğrencilerin hepsi hedefine ulaşamıyor, bazıları ulaşıyor. Peki fark nerede dersiniz? Bilim bunun cevabını veriyor. Farkındalıkta. Ne demek farkındalık diye sorabilirsiniz. Mesela bir öğrenci düşünün. Çok çalışıyor. Ancak sınavlarda sürekli belli konularda hata yapmaya devam ediyor. Öğrencinin çevresinde ailesi, öğretmenleri, birileri onu motive etse de pek bir işe yaramıyor. Çünkü çok önemli bir gerçek var. Sınavlar için motivasyon değil, bilgi gereklidir. Peki öğrenci nasıl hedefine ulaşabilir derseniz, aslında bir öğrenci altı sorunun cevabını tam olarak bilirse hedefine ulaşma ihtimali çok yüksektir. bir. Bu öğrencinin önce yüksek katılımlı bir deneme sınavındaki sıralamasını bilmek gerekiyor. iki. Bu sıralamada öğrencinin puanını düşüren hangi ders ve hangi konular bilmek gerekiyor. üç. Sınav sorularda bu öğrenci en çok hangi sorularda vakit kaybediyor? dört. Bu öğrenci hangi soruları daha yavaş çözüyor? beş. Öğrencinin yaptığı ders çalışma planı ve programı gerçekten öğrencinin eksiklerini tamamlamaya yönelik mi? altı. Öğrenci çalıştığı konuları, bildiğim dediği konuları hangi aralıkla test edebiliyor? Planda nedir diye sormuştuk ya başta. İşte planda tam olarak bunun gibi birçok sorunun cevabını hatasız veren, çözüm üreten yapay zeka temelli bir danışmanlık uygulamasıdır. Yani planda bir danışmandır ve sıfır hatayla çalışan yapay zeka temelli bir danışmandır. Şimdi sorabilirsiniz, planda bunu nasıl yapıyor? Önce planda sizi çok ayrıntılı test eder. Hangi testlerin hangi konularını ne kadar biliyorsunuz ölçer. Yalnız dikkat edin, bunu daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir ayrıntıda yapar. Yapay zeka temelli olduğu için sizin hangi soruyu kaç saniyede cevapladığınızı, hangi sorularda vakit kaybettiğinizi çok iyi ölçer ve tam bilir.
Sonra planda sizinle mükemmel uyumlu bir ders çalışma programı hazırlar. Çünkü sizin hedefinizi, sınav sonuçlarınızı, gerçek eksiklerinizi, boş vakitlerinizi planda bilir. Ve buna en uygun çalışma planını hazırlar. Plandaya göre öğrencinin zamanını ve enerjisini en verimli şekilde planlamak mümkündür. Planda her dersin ve her konunun sınavdaki önem sırasını da bilir. Böylece öğrencinin hem iyi olduğu hem de zayıf olduğu konuları tespit eder. Sonra da her konuya ayıracağı doğru çalışma süresini hesaplar. Soru çözme sayısını hesaplar. Ona göre mükemmel uyumlu bir ders programı düzenler. Yani planda öğrencinin hedefine tam uygun konulara verimli çalışma programı hazırlar. Ve sadece bunu da yapmaz. Planda sizi her gün sıkı bir şekilde takip eder. Ve bu takibi, bu bilgilerini sizin her zaman görebileceğiniz şekilde size sunar. Planda sizin her çözdüğünüz soruda günlük ve aylık hedeflerinize ne kadar yaklaştığınızı ve uzaklaştığınızı tespit eder ve size planda grafikleriyle gösterir. Ve sizi her gün uyarır. Neredesiniz tam olarak gösterir. Planda size hem konu odaklı hem de çok özel sorularla hazırlanmış deneme sınavları sunar. Bu deneme sınavı o kadar önemlidir ki büyük bir öğrenci grubunun içerisindeki sıralamanızı görürsünüz. Bu size ne kazandırır biliyor musunuz? Sınavın tam olarak neresindesiniz? Bunu çok iyi anlarsınız. Planda sizin motivasyonunuzu takip eder, düşmesine izin vermez. Sizi hep daha iyi bir noktaya ulaştırmak için her gün takip eder ve sizinle iletişim kurar ve size ayrıntılı performans karneleri düzenler, öneriler sunar. Sizin neyi ne zaman yapacağınızı söyler. Planda sınava hazırlık sürecinde sizi asla yalnız bırakmaz. Her zaman yanınızdaki en büyük destekçinizdir. Planda hem rehber öğretmendir, hem psikolojik danışmandır, hem de sizin en iyi arkadaşınızdır. Yapay zeka temelli danışmanınız planda. Başarmak çok önemlidir ve zor iştir. Bunun için çok iyi bir danışmana ihtiyacınız var. Sizi çok iyi tanıyan bir danışmanı. Planda tam bunu yapar. Asla yalnız bırakmaz ve hep takip eder. Her zaman.